Sevgili arkadaşlar, adıllarla ilgili soru çözümü yapacağız. Öncelikle hepinize merhabalar diliyorum. Soruları çözerken her zamanki taktiğimiz önce sorunun kökünü okuyacağız. Sonra yukarıdaki bilgileri okuyup cevaba ulaşmaya çalışacağız. Şimdi isterseniz başlayalım ilk soruyla beraber. Diyor ki burada, dizelerindeki altı çizili zamirin yerini tuttuğu isim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve biz bu zamiri öncelikle şiiri okuyarak bulacağız, değil mi? Okuyalım. Ah bu türküler, köy türküleri. Dilimizin tuzu, biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni. Öleni, kalanı, gidip gelmeyeni demiş değil mi şiirde şair? Şimdi burada onlardan sözcüğünün altını çizmiş. Benim bildiğim üzere onlar sözcüğü benim için kişi zamiri de olabilir. Aynı zamanda işaret zamiri de olabilir. Öyle değil mi? İşaret zamiri olması için insan dışı bir varlığın yerini tutması lazım. Kişi zamiri olması için de insan isminin yerini tutması lazım. Peki burada hangi ismin yerini tutmuş? Ona bakmamız lazım. Öyle değil mi? Ah bu türküler, köy türküleri, memleket ahvalini onlardan sor. Neyden soracağız? Türkülerden soracağız değil mi? O zaman onlardan sözcüğü türkü adının yerini tutmuş. Haliyle insan olmayan bir varlık olduğuna göre ben buna ne diyeceğim? Bu bir işaret adılı diyeceğim. Öyle değil mi? Hadi gelelim ikinci sorumuza. Diyor ki insan isimlerinin yerini tutan zamirlere kişi zamiri denir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde kişi zamiri yoktur? Yani bir sözcük insan adının yerini tutmayıp başka bir şeyin adını tutarak seni avlamaya çalışacak bu soruda. Dikkatli olman lazım. Diyor ki onları hemen kitaplığa koysan iyi olur. Mesela Mehmet'i hemen kitaplığa koysan iyi olur diyebilir misin? Diyemezsin değil mi? O yüzden bu bir kişi adılı değil. Onlar sözcüğü işaret adılı. Az önce de bahsetmiştik zaten. Toplantıya senin yerine ben katılabilirim. Kişi zamiriydi değil mi bunlar? İkinci tekil ve birinci tekil kişi zamiri. Kendi kopyam, kendi dönüşlülük adılıydı. Kendi kopyam imiş meğer şu dünya derken kendi dönüşlülük adılı. Ben insan olduğuma göre zaten kişi zamirlerinin içerisinde görmüştük biz bunu. Bana bu imkanı siz verdiniz derken ben yine kişi adılıydı. Haliyle A şıkkımız bizim doğru cevabımız oluyor sevgili arkadaşlar.
Geldik bir diğer soruya. Bu soruda da bize aşağıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi işaret zamiri değildir demiş. Burası İstanbul mu böyle, yosun kokulu, gel gitme, vakit erken derken burası ne olmuş? Bulunduğu yerin adını işaret yoluyla tutmuş. O benim milletimin yıldızıdır. Neyden bahsediyor? Bayraktan bahsediyor değil mi? Bayrağın yerini işaret yoluyla tutmuş. Dönüp bakmaz hiçbirine. Bu işaret yoluyla tutmuyor. Bu bir belgisiz zamir, öyle değil mi? Hangisi olduğu belli değil. <coughs> O yüzden cevaba Ceyhan diyeceğiz. Ötekiler beni anlamaz. Ötekiler, beriki, öteki. Bu da bir işaret yoluyla tutan sözcük olduğuna göre buna da doğru cevap diyemeyiz. Sadece C şıkkı doğru cevabımız oluyor. Hadi diğer soruya geçelim. Diyor ki o sözcüğü hem kişi zamiri hem de işaret zamiri olarak kullanılabilir diyor. O zaman hangisinde kişi zamiri olarak kullanılmıştır? En başta da söyledik. İnsan adının yerini tutarsa kişi zamiri. Onu dün yokuşun başındaki marketten satın aldım. İnsanı satın alabilir misin? Hayır, alamazsın değil mi? O yüzden bu onu sözcüğü bizim işaret zamirimiz oluyor. Öyle değil mi? O yüzden doğru cevabımız A olamaz. O bugüne kadar hiçbir arkadaşına kötü söz söylemedi. Hayvanlar kötü söz söyler mi? Hayır. Bitkiler söyler mi? Hayır. Eşyalar söyler mi? Hayır. O yüzden bu insan adının yerini tutmuş bir adıldır diyebiliriz. O yüzden cevabımız muhtemelen Bursa olacak. Yine de biz diğer şıkları da inceleyelim. O benim çok severek okuduğum bir kitaptı. Şimdi buradaki o kitabın yerini tutmuş. Haliyle ne oldu? Bu da işaret adılı olmuş oldu. Sizin geçen yıl almayı düşündüğünüz ev o muydu? Bak şimdi de ne oldu? O sözcüğü evin yerini tuttu. Haliyle benim doğru cevabım balinanın B'si olacak. Şimdi diğer sorumuza bize belgisiz zamirden bahsetmiş. Şurada gördü, hemen dikkatimi çekti benim. Diyor ki hangisi belgisiz zamir değildir diyor. Ben size bu konuyu anlatırken şöyle dediğimi hatırlıyorum. Belgisiz zamirler hangi adın yerini tuttuğu bilinmeyen zamirler diye tanım yapmıştık. Şimdi gelelim buradaki belgisiz zamir var mı yok mu? Bardakların birkaçı taşıma esnasında kırılmış. Kaç tanesi bilmiyorum değil mi? Birkaç bardak deseydi belgisiz sıfat olurdu. Bardakların birkaçı dediğine göre bu bir belgisiz zamirdir.
Kimileri böyle durumlarda sabırsız olabiliyor. Kim? Hangisi? Bilmiyorum değil mi? Belli belirsiz olarak tutmuş bu ismin yerini. O yüzden bu da belgisiz zamir. Kar yağınca insanların birçoğu yolda kalmış. Hangileri? Birçoğu. Kaç tanesi? Bilmiyorum. O zaman belirsiz olarak yerini tutmuş, öyle değil mi? Bazı öğrenciler, hangi öğrenciler? Bazı öğrenciler. Bak burada öğrenciler adını niteleyen bir sözcük olduğu için bu belgisiz sıfat oldu. Bu bir zamir değil. Ama bazıları bahçe kapısında bekliyor deseydi bu da belgisiz zamir olurdu. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangileri zamir değildir demiş. Ne yapacağız? Yukarıya okuyacağız şimdi. Onlar ki şafaklardı. Bütün dağda, denizde. Bütün dağ. Bak burada ne oldu? Dağın sıfatı oldu. O yüzden bir numara olmaz değil mi cevaplarımızda? Cevap şıkkımız kaymış biraz. İdare edin. Bir sıfat olduğu için ne olacak? Zamir olmayacak. Haliyle cevaplarımızdaki biri işaretledik. Biz zaten zamir olmayanını arıyorduk. Haliyle C ile D'yi elemiş olduk. Şimdi 4 veya 2 zamir değilse ne yapacağız? Doğru cevaba ulaşmış olacağız. Her manzara, hangi manzara? Her manzara. Yine belgisiz sıfat oldu değil mi? O yüzden cevabım 1 ve 2 olarak karşıma çıkıyor. 4'ü kontrol edelim. Hangisi? Soru zamiri, öyle değil mi? Bu zamir. O yüzden 4 olmaz cevaplarımızda. Diğer sorumuza bakalım isterseniz. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde şu sözcüğü zamir görevinde kullanılmıştır? Eğer bana şu çocuk diyorsa sıfat olur. Unutma, buna benzer bir kullanım varsa sıfat. Ama şunu diyorsa bu ne olacak? Bir ismin yerini tutmuş değil mi? Mesela şu çocuk değil de şunu diyor. Çocuk isminin yerini aldı. Bu sefer zamir olur. Çünkü zamir neydi? İsimlerin yerini tutan sözcüklerdi. Ablam şu apartmanda. Şu apartman, şu çocuk. Sıfat değil mi? O yüzden bu zamir değil. Şu çiçekleri balkona götürelim. Şu çocuk, şu çiçekler. Yine sıfat değil mi? Sana en çok yakışan elbise şu oldu. Şu elbise dememiş, şu demiş. Cevabı bulduk. Ama yine de kontrol edelim. Yarına kadar şu işleri, şu işler, şu çocuk benziyor değil mi? Sıfat. O yüzden bu şık da bizim için yanlış şıktır. Gelelim diğer soruya.
Belgisiz zamirlerle ilgili bir sorumuz daha var. Hangisinde belgisiz zamir kullanılmamıştır diyor. Varsın yine bir yudum su veren olmasın. Başucumda biri bana su yok desin. Biri. Kim o? Bilmiyorum değil mi kim olduğunu. Biri benim için ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Ben olmayanını bulacağım. Hadi bakalım. Yıllardır bir kıvılcım kapalı kında, kimsesizlik dört yanımda bir duvar gibi. Yıllardır bir kıvılcım kapalı kında, kimsesizlik dört yanımda bir duvar gibi. Burada adıl göremedim ben. Sen gördüysen beni uyar. Yorum olarak altına yazabilirsin. Ama ben yine de diğer şıkka geçmek istiyorum. Belki gözümden kaçan bir şey vardır. Geri dönebilirim. Vur kazmayı dağa Ferhat. Çoğu gitti. Çoğu. Neyin çoğu? Çoğu iş olabilir değil mi? İşin yerini tutmuş bu çoğu. Büyük harfle yazmış bir de. Çakal bizi kandırıyor. Hadi diğer şıkka bakalım. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde hepsi bana yabancı. Hepsi. Tek tek değil. Hepsi sözcüğü de bizim için nedir? Belgisiz zamirdir. O yüzden doğru cevabımız balinanın B'si olacak. Yine ne demiş? Soru zamiri vardır diyor. Biz soru zamirini anlatırken şöyle demiştik. Soruyu cevaplandıralım. Soruya verdiğimiz cevap eğer bir isimse ne diyeceğiz? Soru zamiri diyeceğiz. <clears throat> Mutfak masasının üzerindeki saati kim aldı? Orhan aldı. Ne oldu? İsimle cevap verdim. Bu bir soru zamiri. Buraya kadar tek başına nasıl gelmiş? Yürüyerek gelmiş. Bak burada zamir olarak cevap verdik. Pardon, zarf olarak cevap verdik. Öyle değil mi? O yüzden ne olacak? Soru zarfı olacak bu da. Beni dinlememekte neden ısrar ediyorsun? Bu da ne olacak? Zarf olmuş değil mi? Zarf olarak sormuş. Nedenini soruyor çünkü. Ankara'ya gideceğini sana söylemedi mi? Söyledi mi, söylemedi mi? Evet söyledi. Hayır söylemedi. Buradaki mi neydi? Bu soru edatıydı. Öyle değil mi? Şuraya edat diye yazayım istersen. Şöyle birazcık da çekileyim. Rahat rahat göresin. Haliyle ne oldu? A şıkkım doğru cevap olmuş oldu. Kocaman bir soru. <clears throat> Şöyle yapalım. Bu karşılıklı konuşmada numaralanmış zamirlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Hemen ben isimlerini yazayım altına zamirlerin. Nereye gitti acaba derken nereye bir yer ismiyle cevap vereceğim. Muhtemelen bu soru zamiri.
Kütüphaneye gitmiş. Merve bana bir kitap verecekti. A, onu kitabın yerini tutmuş değil mi? O yüzden bu 2 numara işaret adılı. Sana vermemi söylemişti bana. Ben insan olduğuma göre bu ne olacak? Kişi adılı. Devamına bakalım. Çekmeceye koymuştum. İşte burada derken de ne oluyor? Yine işaret adılı oluyor. Şöyle işaret diye yazalım. O zaman birincisi soru, ikincisi işaret, üçüncüsü kişi, dördüncüsü de işaret zamiri olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bakalım şıklara. Şöyle seni de net göreceğim bir şekilde ayarlayayım. Bir numaralı zamir soru zamiridir ve kütüphane isminin yerine kullanılmıştır diyor. Nereye gitti acaba? Kütüphaneye gitmiş diye de cevap veriyor. Doğru. Evet. 2 numaralı zamir işaret zamiridir ve kitap isminin yerine kullanılmıştır. Bakalım, onu işaret zamiriydi. Kitap isminin de yerini tutmuştu. Doğru. 3 numaralı zamir kişi zamiridir ve Nida isminin yerine kullanılmıştır. Bana, ben kimim? Burada yazıyor değil mi? Nida. Doğru. 4 numaralı zamir belgisiz zamirdir diyor. Bizimki işaret zamiriydi. Biz bunu zaten başta söylemiştik. Doğru cevabı bulduk. <coughs> Geldik son sorumuza. Sevgili arkadaşlar, diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismin yerine kullanılmış bir sözcük yoktur? Yani zamir yoktur diye soruyor. Yaklaşık 30 yıldır burada yaşıyoruz derken burada işaret zamiri. Arkadaşlarından bazıları değil mi? Belgisiz zamir. Birçoğumuz belgisiz zamir. Bu dostluğu hiçbir fırtına kolay kolay sarsamaz. Bak, hiçbir fırtına belgisiz sıfat. Bu dostluk işaret sıfatı. Burada sıfat kullanmış, zamir kullanmamış. Sevgili öğrencilerim, bugün sizinle 11 tane soru çözdük. Umarım size faydalı olmuştur. Sen soru çözmek için daha neyi bekliyorsun?